Merhaba arkadaşlar. Bugün Tonguç Akademi'nin Zoru Bankası'ndan mükemmel iki paralel kenar ve üçgende alan sorusu buldum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde çözelim. 7 ve 8. soru arkadaşlar. Sayfa 127, siz de bakabilirsiniz. Şöyle göstereyim. 127. Aynen. Şimdi arkadaşlar mükemmel iki soru bunlar. Hemen birinci soruyu çözeyim. Aşağı verilen resim ağacın boyu 8 santimmiş. Yani bu 8 santim. Gölgenin uzunluğu ağacın uzunluğu oranı 3 bölü 2'dir. Şimdi gölgenin uzunluğu 3'müş. 3 kat diyelim. Zaten ağacın uzunluğu 8'di. 2 ile neyi çarparsak 8 yapar? 4. Alt pay ve paydayı 4 ile de çarpmamız lazımdı oranda hatırlarsanız. 4 çarpı 3 de 12. Demek ki gölgenin boyu da 12. ABC üçgeninin alanını sormuş. 12 alan bulurken taban çarpı yükseklik yaptığımız zaman 8 çarpı 12'den arkadaşlar buradan 96 geliyor. Sonra taban çarpı yükseklik yaptığımız zaman bakın taban çarpı yükseklik dediğimiz zaman bölü 2 yapıyoruz. Bunu da 2'ye böldüğümüz zaman arkadaşlar ne geliyor buradan? 48 geliyor. Cevabımız A seçeneği olmuş oluyor. Mükemmel soru arkadaşlar. Kafa çalıştırma sorusu. Geçelim 8. soruya. Bu daha iyi bir soru arkadaşlar. Veli Bey'in evin çatısını dikdörtgen biçimde bir yüzeyinin isminin iki tane paralel kenar oluşturup baş harfini gösterir şekilde boyamıştır. Çatının gösterilen yüzeyin alanı 80 metrekaredir. DE 16 metre, KA 4 metre, BL 8 metre olduğuna göre Veli Bey'in boyadığı alan kaç metrekaredir demiş. Burası 16 ise burası da 16 oluyor. Şimdi DE 16 demiş zaten. KA 4'müş. Bakın şurası 4. BL 8'di. Şurası 8. 8 4 daha 12. 16'dan çıkardığım zaman AB'ye de 4 kalıyor. Yani AB 4 ise şurayı bulmak için yani şuradan şurayı 4'ü 2'ye bölersek eşit oluyor zaten. 2 oluyor. Bakın buralar 2. Bunun alanı bulmak için arkadaşlar taban çarpı yükseklik yaptığımız zaman yüksekliğimiz burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Pardon arkadaşlar, onu bulmadan önce buranın alanını 180'miş. Eğer buraya 10 dersek sağdaki alanı yani 10 10 bakın 16 çarpı 10 160 bölü 2'den yani formülümüz T çarpı Y bölü 2 yani taban çarpı yükseklik bölü 2 yaptığımız zaman 80 metrekare çıkıyor. Yani buraya dolayısıyla 10 oluyor. Sonra buraya biz 2 bulmuştuk. 10 buraya alanı bulurken 10 çarpı 2 20 bölü 2'den 10 çıkar. Yani buranın alanı 10. Bir de şurada var 10. 10 10 daha 20 yapar. Cevabımız A şıkkı. Gerçekten mükemmel sorulardı arkadaşlar. Böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız beğenip like abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.